Evet sayın seyirciler, yepyeni bir programla daha karşınızdayız. Bomba bir haberim var, o yüzden böyle sessiz sakin geldim. Bakalım. Kadir Bey, nasılsınız?
Eyvallah, iyiyim, iyiyim, eyvallah.
Teşekkürler. Tülay Hanım, siz nasılsınız?
Teşekkürler.
Biraz gergin gördüm sizi.
Yo, ne oldu ki?
Biraz sonra görürsünüz. Evet sayın seyirciler, Tülay Hanım geri dön soyadını neden kullanmıyor? Biliyor musunuz? Biz de bilmiyorduk. Ama son dakika bilgisi olarak geçeceğiz. Şimdi kardeş kanalımız olan Tıraş T V'ye bağlanıyoruz ve bu soyadının hikayesini öğreniyoruz. Buyurun, Tıra-, Tıraş T V.
Eşinin senin burada konuştuğun haberi var. Senden ricam şu kameraya bakarak bir eşine pişman olduğunu söyle, bir seslen.
Tülay! Seni çok seviyorum, pişmanım. Gel geri gel. Yalvarıyorum, elini ayağını öpeyim ne olursun. Bir kere olsun sesini duyayım ne olur. Ne olursun Tülay. Seni yapamıyorum. Yapamıyorum seni Tülay. Yapamıyorum gel. Yapamıyorum. Yapamıyorum gel. Pişmanım Tülay, gel yalvarıyorum. Gel. Pişmanım. Tülay gel ne olur.
Evet Tülay Hanım, ne diyorsunuz?
Şey, ben bir yorum yapmak istemiyorum.
İstemezsiniz tabii. Neyse. Görüntüyü bir seyrettik. Artık tüm halkımız soyadınızı neden kullanmadığınızı biliyor. Neyse, konumuza dönelim. Bu hafta yeni bir programla daha karşınızdayız. Hemen hatırlatayım. Geçen haftaki programımız tüm televizyon tarihinin rekorlarını alt üst etmiş durumda. Tüm zamanların en çok izlenen programı oldu. Aldığımız duyumlara göre rakiplerimiz de boş durmayacaklarmış. Mesela rakip kanalımız olan At T V, Kurtlar Vadisi programıyla bizi yakalamaya çalışıyor. Kurtlar Vadisi'nde Memati ile Polat'ı öldüreceklermiş. Hatta ölmüş olan Abdüllah'ı tekrardan gömeceklermiş. Neyse, biz anlamadık ama bir şeyler yapıyorlar işte.
O zaman bana müsaade.
Hoppala, daha program yeni başladı, nereye?
Benim Polat'ın cenazesinde bulunmam şart. Vallahi el aleme rezil olurum ha.
Hay, nerede o günler? Vallahi insanlığın iyiliği için sizi hayvanat bahçesine götürmeleri lazım. Koruma altına almalılar.
Tülay Hanımefendiciğim, size katılıyorum. Ama unutmayalım ki hayvanat bahçesinde koruma altına alınan hayvanlar nesli tükenen hayvanlardır. Hıdır Bey'den her yerde var elhamdülillah.
Doğru.
Ha bunlara sahip çık, öyle bir hareket yaparım ki var ya.
Hıdır Bey, bu sefer sarıyı yedin. Bir Dahakine oyundan atarım. Dön sırtını.
Üç buçuk numara.
Üç buçuk.
İnce evladım, konumuza dönelim bak, malum saat geçiyor. İlham perim geldiğinde beni evde bulamazsa bana küser. Yemin ediyorum tek mısra yazamam.
Peki o zaman aman sizin perileriniz gitmeden biz görüntülere geçelim. Evet sayın seyirciler, bu haftaki görüntülerimiz gerçekten çok önemli, çok gizli bilgiler içeren bir görüntü olacak. Geçmiş zamanların en büyük olaylarından bir tanesini bilirsiniz. İlk uçan insan Ahmet Hazarfen, Hazarfen Ahmet Çelebi. Ama bu böyle değil. Onun bir de baş belası bir yeğeni varmış. O da uçmaya çalışıyor. O dayısını özeniyor. Bakalım ne badireler atlatmışlar. İyi seyirler.
Tepeden baktım aziz İstanbul. Görmedim, gezmedim, sevmedim.
Ahmet! Ahmet! Boyun devrilsin inşallah. Bir an önce ölmeni niyaz ederim Allah'tan. Ay Niyazi de beni andı.
Ne var hatun? Niye bağırıyorsun?
Yine kanatlanmışsın.
Evet. Ne olmuş?
Hani iş bulacaktın herif? Evde ekmek yok. Senin uğraştığın işe bak.
Ne demek istiyorsun sen?
Yeter artık Ahmet demek istiyorum. Ben de sultanlar gibi yaşamak istiyorum. Bir elim yağda, bir elim oynaşta olsun istiyorum. Hiç düşünüyor musun bunları? Bu kadın ne yapar? on iki çocuğa nasıl bakar?
Lan biz yıllardır uçmaya çalışıyoruz. Bizim hatun çoktan uçmuş. Saçmalama kadın. Tarihe geçeceğim diyorum sana. Her şeyi hesapladım. Yarın Galata Kulesi'nden havalanıyorum.
Oo bak bak Galata Kulesi'nden öyle mi?
Evet, Galata Kulesi'nden Üsküdar'a.
Hep amcan yüzünden geliyor bunlar başımıza. Amcana özendiğin için. Neymiş? Hazarfen Ahmet Çelebi.
Bak görürsün. Amcam gibi ben de uçacağım.
Niye herkes gibi kayıkla geçmiyorsun manyak?
Al işte. Cidden saçmalıyorsun. Tarihe geçeceğim diyorum sana. Adımı ansiklopedilere altın harflerle yazacaklar. Junior Ahmet Çelebi diye.
Bence sen kuleden aşağı kafa üstü düşeceksin. Mezar taşına da Hıyarfen Ahmet Çelebi yazacaklar. Ananın bir tarikatına da resmini yapıştıracaklar.
Evet konuklarım.
Görüyorsunuz efendim, biz kadınların bitmeyen çilesi. Yıllar değişiyor ama sahne Şimdi soruyorum sizlere. Şu kendini helikopter sanan adamın gül gibi kadıncağıza yaptıkları reva mıdır?
Tülay Hanım, Tülay Hanım, mesela yine saptırıyorsunuz. Yok sizin bu kafanız yüzünden koskoca Osmanlı'yı yıktı. Ya bu durumda yapılacak tek bir yorum var. Atalarımızın sözüne şapka çıkartmak.
Neymiş o söz?
Kadının sırtından sopayı, karnından da sıpayı eksik etmeyecek.
İğrenç.
Müdür beyciğim, müdür beyciğim. Kadınlar bize Allah'ın emanetidir. Onlar bizim başımızın tacıdır.
Bravo Zekeriya Bey, bravo. İlk defa size katılıyorum. Gelin sizi bir öpeyim.
Dur bacım dur. Ne yapıyorsun? Bir namahremeni nasıl öper? Vallahi başımıza taşıyacak. Abdestimi kaçırdım. Tövbe tövbe.
Ve
Bakın muhteremler, burada Ahmet Çelebi duygusal bir yoğunluk yaşıyor ve kendini uçmaya adıyor. İşte bu sanatın ta kendisi. Kimisi duygularını benim gibi mısralara döker, kimisi de kanatlanır uçar. Hanım kızımıza gelince o ise Mecnun'un Leyla'sı, Ferhat'ın Şirin'i.
Erman Hocam, sizin yorumunuz nedir?
Şimdi sevgili kardeşim. Az müsaade et hocam. Şimdi burada Ahmet hocam deplasmandaymış bilinciyle oyunu kanatlara yayıyor. Ben her zaman söylerim. Maçlarda kanatlar yükü taşırsa ki bu yükü taşıyacağını zannetmiyorum. Ama inşallah galibiyete ulaşacak ya. Allah'ın izniyle.
Teşekkürler hocam. Buyurun, sizi yerinize alalım.
Teşekkür ediyorum.
Şimdi görüntülerin devamını seyrediyoruz.
Allah'ım, benim kocam neden ihracatçı değil? Neden benim kocam kendisini helikopter zannediyor?
Ben bilim adamıyım, bilim.
Bilinmiş. Hadi oradan. Her gün bir tarafını kırıp gelme sana kim bakıyor? Ben mi yoksa TÜBİTAK mı? Yeter artık, yeter. Hayatımı Leyla ile Mecnun çöl sahnelerine çevirdin. Ama bitti artık. Evdeki bütün eşyaları da değiştiriyorum. Haberin olsun.
Sebep?
Eşyaların tabiatına aykırıydı canım onlar. Hem sadece eşyaları değil, evi de değiştiriyoruz.
O neden?
Ev sahibi çıkın diyor.
Niye?
Eflak Boğdan'dan oğlu gelmiş. Oğlunu sınır dışı etmişler. Kesin dönüş yapıyor yani. Ama hiç sorun değil. Bir ev buldum. Kirası aşırı pahalı ama beni hiç ilgilendirmez. Adam gibi çalışır ödersin. Ha, bu arada biraz uçmayı bırakıp çocuklarına babalık yapsan diyorum. Tabii senin gibi baba olursa kızı da öyle yapar.
Ne yapar?
Hiç.
Ne yapar dedim sana?
Şey, bizim büyük kızın. Karnında bir şey var.
Çatlatmasana kadın. Karnında ne var?
Bizim büyük kız diyorum. Birazcık hamile.
Adam da amma dolmuş.
Yunus evladım bu ne ya? Yeni kelimeler öğrendim.
Ya
Kaç yıllık hakemim böyle küfür yemedim.
ya kırk yıldır küfrediyorum, böyle küfür görmedim ya.
Neyse biz devam edelim.
Oh be. Ee, ne zaman evlenecekler?
Çocuğun öyle bir niyeti yok.
Hadi be. Ne?
Vallahi geçen gün çektim kenara konuştum. Ne dedi biliyor musun?
Ne dedi?
Hey, abartmayalım ha. Bir yanlışlık oldu, okey. Çağ dışı ilişki. Kapatalım konuyu, free yaşa.
Vay çakal. Vay şerefsiz.
Vallahi Antalya'dan annem haber yollamış, bize geliyor. Kız kardeşi de paraya sıkışmış. Bütün altınlarımızı ona verdim. Ama şu sıkıntıdan bir çıksın ödeyecek. Bak Ahmet, sana hep kötü haberleri verdim. İyi haberi sona sakladım. on üçüncü kez baba oluyorsun Ahmet, ben de hamileyim. Ahmet, ne işin var balkonda? Ahmet uçuyor! Ahmet! Ahmet düşüyor! Ahmet! Ahmet! Sen üç milyar yedi yüz elli milyon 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 ne yaptın? Parayı eve tutun. Ahmet!
Vallahi abla bir baktım Ahmet abi balkonda. Bir baktım uçuyor. Bir baktım düştü. Dedim lan ne oluyor? Sonra anladım ki Ahmet abi uçmayı biliyor, konmayı beceremiyor.
Ya vallahi bir daha gelmeyeceğim programa.
Zekeriya Bey, ne yapıyorsunuz orada?
Her fanenin arkasından yapılması gereken şeyi yapıyorum evladım. Üç İhlas bir Fatiha. Şimdi ben Karacaahmet'teki arkadaşları da ararım. Onlar ne gerekirse hazırlar. Teneşir, tabik, pamik.
Pamuk?
Pamuk çok önemli. Çok.
Durun hocam yapmayın, belki daha ölmemiştir. Öyle değil mi Hıdır Bey?
Evet.
Ya görmüyor musun ya? Ölmüş yatıyor orada ya. Ya nerede sevdiğim bir karakter sonu hep ölüm olur mu ya? Ya bir daha gelmeyeceğim ha, yeminle gelmeyeceğim. Ya kalkın siz de hadi, saygı duruşuna, adam ölmüş orada, kalkın.
Ah, hayır, kalkmayacaklar.
Kalkacaklar ya.
Kalkmayacaklar.
Kalkacaklar.
Ah!
Gelmedi. Canlı yayındayız. Evet sayın seyirciler, teknik bir arıza oluştu gördüğünüz üzere. Haftaya görüşmek üzere, hoşça kalın.